Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Mahmut Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, sınıf öğretmeniyim ben.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
Nerede?
Sakarya, Adapazarı.
Çok güzel, çok tebrik ederim. Ne kadar güzel bir işiniz var. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. otuzuncu yıl.
Of, hem de. Ay ne çok öğrenci yetiştirdiniz.
Çeşitli kademelerde, hepsi ilkokul değil.
Evet.
Ee, otuz yıldır öğretmenlik yapıyorum.
Öğretmenlik yapıyorsunuz.
otuzuncu yılımdayım. Ee, bu şekilde çocuklarla bütün gün uğraşıyoruz, haşır neşir oluyoruz.
Haşır neşirsiniz.
Evet.
Allah kolaylık versin. Peki Mahmut Bey, iş dışında neler yapıyorsunuz?
E, iş dışında hobilerim var. E, olta balıkçılığına meraklıyım.
Gerçekten mi?
Bulduğum her fırsatta olta balıkçılığına giderim.
Oh.
Şiir okumayı, seslendirmeyi e, severim.
Evet.
E, bunun dışında e, tiyatro izlemeyi severim.
Çok güzel.
Fırsat buldukça tiyatroya giderim. E, böyle.
Daha ne olsun diyorsunuz.
<laughs>
Daha dolu dolu yaşıyorsunuz işte. Peki e, kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama ayıp mı edeceğim ki?
Şöyle, estağfurullah, e, yani kelimelerle oynamayı severim ama e, şöyle kötü bir huyum var.
Hı hı.
Bazen kal geliyor.
E tabii.
Evet, yani normal hayatta da kal geliyor.
On... Ha normal olur.
Normal hayatta da. Yani bazen e, en sevdiğim öğrencimin adı anında aklıma gelmeyebiliyor yani öyle e, olabiliyor.
<laughs> Eyvah. Oo Mahmut Bey. <laughs> Yandık burada o zaman.
Takıldığımız <laughs> e, vaktimiz varsa ben yarışmanın formatına uygun çok kısa bir şiir seslendirebilirim.
Tabii.
E, Saklambaç diye bir şiir.
Buyurun.
E, önüm, arkam, sağım, solum, kelime. Kelimeler alçacık. Hiçbirisi yakışmıyor halime. Durup durup sen diyecek oluyorum. Sen. Bir bilebilsen ne çok ıslık çalmaktayım. Ne çok çalınmaktasın yüzüme. Umut dersen çık. Hasret dersen çık. Masal oturduk araya. Lif lif kanıyor sığlık. Hasretin ardı duvar. Umudun üstü balçık. Ardına saklandığım kelimeler alçacık. Bul beni, sobede artık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Mahmut Bey. Ağzınıza sağlık. Kim, kimin şiiri bu?
Ben kendime ait, evet, kendim, benim denemelerimden birisi.
Siz, siz yazdınız.
Evet,
Çok güzel, çok sağ olun. Ee, on iki harfimiz var Mahmut Bey. on iki harf aslında güzel bir sayı e, kullanılacak harf açısından. Ee, geçmemiz gereken puan da sekiz bin altı yüz. Yani Adnan Bey biraz tedirgin etti mi?
evet, bir sıfır mağlup başladık.
Aynen, yani ben, bir, ben de bir böyle patır patır gidince bir eyvah dedim ama sonra emniyetli devam etti de sekiz bin altı yüzde kaldık. Yavaş yavaş başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Birbirine benzer veya aynı cinsten olan şeylerin oluşturduğu bütün, takım değil gibi bir şey.
Ekip. Bir harf.
Aldık bir tane. G. Böyle e, grup doğru cevap.
Grup.
Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli yine şansa bak bir soru geliyor. Gelsin bakalım. Öğretmenin öğrenciye belirli bir sürede verdiği bilgi.
Ders.
Ders doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Bir zarf sormaya karar vermiş editör. Gelsin bakalım nasıl sormuş. Bundan böyle, bundan sonra anlamına gelen bir zarf.
Artık. Artık.
Artık doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Arapça kökenli ziraat sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Tarım.
Tarım doğru cevap. Altı harflere geçtik. Rumca kökenli kısmen gastronomiden geliyormuş. Bu beğenmediği bir şey çıkınca kısmen diyor. Böyle beğense gastronomiden diyor. İnanılmaz biri bizim editör. Gelsin bakalım soru. Tanelerinden turşu yapılan gebre otuna verilen ad.
Harf lütfen.
Harf aldık bir tane. P.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. R.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. İ.
Bir harf daha alacağım, bilemiyorum bunu.
Bir tane daha aldık.
Kopiri, kipiri, kupiri,
Değil. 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 Başka bir sesli harf kullanın.
kepiri,
Durdurun, öyle kullanın.
kepiri,
Baştan kullanın.
kapiri, kapari, kapari.
Kapari doğru cevap. Efendim, altı harflerle devam ediyoruz. Kapari biraz bizi yordu. Ama bundan sonrasını bakalım ne yapacağız. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Birini mutlu etmek, onurlandırmak, kutlamak veya sadece anı olsun diye verilen şey.
Hediye.
Hediye doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Takımların minik, yıldız ve genç sporcularını kapsayan oluşum.
Altyapı.
Altyapı doğru cevap. Mahmut Bey, üç bin iki yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortası. Adnan Bey'in de üç bin iki yüz puanı vardı buraya geldiğinde. beş harf aldınız e, şimdiye kadar. Bundan sonra da yedi sorumuz var. Alabileceğimiz de yedi harf var.
Harf. Soru başına bir harf.
Gibi bir şey. Umarım ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Sürede de çok iyi durumdayız. iki dakika kırk saniyeniz var. Bence rahat ilerliyoruz. Fena durumda değiliz. İnşallah devamına roket yerleştirmemiştir editör.
İnşallah, inşallah. Şans artık.
Artık şans. Ee, bazı roketler de bildiğiniz yerden geliyor ya. Ona, ona çok seviniyorum. Uyuz oluyor o yukarıda.
Nasıl bildiler bunu şak diye e, diye düşünerek. Yedi harflerle devam ediyorum Mahmut Bey. Sizin için de uygunsa. Arapça kökenli bir sözcük e, gelsin bakalım. Allah muhafaza bir kelime. Güçlü bir biçimde patlama anlamına gelen sözcük.
Bir harf lütfen.
Verelim efendim. F. Patlama.
Puflama mı?
Değil efendim. Puflama değil. O çok narin oldu. Bu e, etme fiiliyle beraber kullanırız bunu.
Bir, bir harf daha lütfen.
Aldık bir tane daha harf. N.
İnfilak.
İnfilak doğru cevap. Sekiz harflere geldik. Efendim yapım eki almış bir e, cevaba ihtiyacımız varmış. Bakalım nasıl bir soruyla. Tıpta geriatri hekimliğinin ilgilendiği uzmanlık konusu.
Ee, hastalık gibi bir şey mi bu?
Değil aslında.
Geriatri. E, bir harf alayım.
Bir harf alın isterseniz. Aldık bir tane harf. Ş.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. L.
Yani bir harf daha bilemiyorum ben bunu.
Bir tane daha aldık.
Son harfim miydi?
Yok.
Yaşlılık.
Yaşlılık doğru cevap. Yaşlılık doğru cevap. Ee, şu an iki harfiniz e, daha var. Ee, bir saniye mi arttırmamız gerek?
Süre arttırırsak.
Bir saniye arttırmamız yeterli olacak. İkisini de kullanmak için. Biz de takip ediyoruz onu. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bazı yöresel ağızlarda gebe anlamında kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
İki canlı.
İki canlı doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Hedeflere yönelik doğruluğun ölçüldüğü çeşitli silahlarla uygulama yapılan yer.
Atış alanı.
Atış alanı doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz yine. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Birbiriyle karşılaşma, tesadüf etme.
Rastlaşma.
Rastlaşma doğru cevap. on harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap yine. Bakalım soruya. Koyu renkli bir tatlandırıcı türü.
Karabiber.
Değil, tatlandırıcı türü.
Tatlandırıcı.
Koyu renkli.
Şey.
Gayet...
E, marmelat.
Hayır, hayır.
Şeker. Ne şeker?
Koyu renkli.
Karamela şekeri.
Değil efendim. Harf mi?
Bir harf.
Bir aha da durdurdu.
Bir harf dedim ama ondan sordum.
Evet, evet. R.
Patladık herhalde.
Yok.
Koyu renkli tatlandırıcı türü.
Evet.
Şeker değil, değil mi?
Ee, ne efendim?
Şeker.
Bir içinde olabilir.
Şeker. He.
Ama iki kelime zaten.
Şeker. Esmer şeker.
Esmer şeker doğru cevap. on harfli ve son istediğimiz cevap birleşik bir kelime ve mecaz anlam içeriyor efendim. İçeriyor değil, mecaz anlamda. O ne demek? Gelsin bakalım soru. Mecaz olarak herkesle çabuk anlaşan, çabuk dost olan.
Sıcakkanlı.
Sıcakkanlı. Doğru cevap. İnanılmaz gerçekten bugünkü yarışmacılarımız şov yaparak başladı sevgili izleyenler. Mahmut Bey sekiz bin yedi yüz puan aldınız. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Adnan Bey'den sonra dizler titreyecek dedim. yüz puan daha yukarı çıkardınız. Şimdi artık komple titremeye <laughs> başlamışlardır diye düşünüyorum yarışmacılarım.
Estağfurullah. Daha iyi arkadaşlar da olabilir.
Neden olmasın? Ben böyle diyeyim de daha iyi çıkarsa sürpriz oluyor işte, ne güzel. Harika yarıştınız. sekiz bin yedi yüz puanla da birincilik koltuğunu kazandınız. Biri sekiz bin yedi yüz puanı geçene kadar da siz birinci misiniz?
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık Mahmut Bey. Hanımlar, beyler, Mahmut Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.